Ahmet Uluçaylı, yirmi beş yaşındayım. Manisa'da oturuyorum. Orada kendi e, çiftliğimiz var. Ortaokuldan beri falan sürekli artarak kilo aldı. Şikayetçiydim kilodan. Kendim bildim bileli kiloluyum yani. Bilinçli olduğumdan beri kiloluyum. Kilo vermek için çok fazla spor salonuna yazıldım. Özel hocayla çalıştım. Çok fazla diyetisyene gittim. Başarılı olduğum da oldu işte yirmi kilolar verdim falan ama her zaman bunları geriye aldım tekrardan. Ameliyatı çok araştırdım. Benden önce annem ameliyat olmuştu. Başarılı bir operasyon geçirdiğini gördüm. Daha sonrasında ben de ameliyat olmaya karar verdim. Doktor Metin Karadeniz'in hem internette araştırmalar yaptığımda çoğu sitede Metin Hoca'nın adını gördüm ve de e, bulunduğum şehirde ameliyat olan bir iki kişinin operasyon sonrası ne kadar başarılı sonuçlar aldığını gördüm. Çünkü ben şuna inanıyorum, hala da inanıyorum. Bu ameliyatta doktor çok önemli bir faktör. Daha sonrasında kilo almada bile önemli olduğuna inanıyorum. Yani çünkü bunun bir iki örneği de var çevremde. yirmi sekiz Ekim'de yüz yirmi beş yüz yirmi altı kilo arası ameliyata girdim. Şu an yetmiş bir yetmiş iki kilo arasıyım. Çok güzel yani <laughs> bunu yaşamadan bilemezsiniz. Özellikle benim gibi kilo sorunu olanlar için çok güzel bir dönem geçiriyorum şu an. İlk zamanlar tabii ki biraz sıkıntı çektim ama daha sonrasında asla hiçbir, hiçbir zaman pişmanlığım olmadı. İyi ki olmuşum yani. Sabah yataktan kalkmam bile değişti, yürüyüşüm değişti. Her şeyim komple değişti. Kıyafetlerimin hepsini çöpe attım. Yeni kıyafetler aldım. Arkadaşlarım yolda görenler bile tanımıyor. Arkadaşlarım beni tanımıyor. Bu ama insana özgüven veriyor. Benim canım çok tatlıdır. Ben bile olduysam herkes olabilir ameliyatı. Yani ve kilo problemi olanlar için mutlaka tavsiye ediyorum.